Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir ekmek tarifim olacak. Yumuşacık ve oldukça lezzetli bir ekmek yapacağız. İçerisine kavrulmuş susam ekledim. Eklemek zorunda değilsiniz ama varsa eğer güzel farklı bir ekmek yapabilirsiniz. Hamur nasıl yoğrulur, ekmek yaparken nasıl katlanır sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine 7 gram yaş maya ekledim ve 400 milim de ılık su ekliyorum. Bütün mayalı hamurlarda ılık sıvı eklemek çok önemlidir. İlk başta 350 gram su kullanacaktım ama 400 milime tamamladım. Herkesin evinde standart 200 milim su bardağı olduğu için bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 7 gram un, 7 gram yaş maya ekliyorum. Fazla eklemeyin, maya kokusu olur. Eğer böyle bir paket instant maya ya da kuru mayayı vesaire boca etmeyin. Mesela bir tatlı kaşığı kuru maya yeterli gelecektir veya instant maya. 7 gram da yaş maya da yaklaşık 4'te 1 mayadan daha aza tekabül ediyor. Güzelce karıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi maya ve suyu. Ardından yavaş yavaş un ekleyerek tahta kaşık yardımı ile öncelikle şöyle bir karıştırıyorum. Tuzu biraz daha un ekledikten sonra ekleyeceğim. Mayayı daha hızlı bir aktive etmek için hani tuzu erkenden eklediğimizde mayayı söndürebilir vesaire gibi bu tarz püf noktalar var. Şöyle bir un ile karıştıracağım. Hamurum katılaşmadan da bir çay kaşığı doluca tuz ekleyeceğim. Bu ekmeği sadece un, su, tuz ve mayadan oluşuyor. Süttür, yağdır vesaire kullanmayacağız. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tepeleme tuzu da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş un eklemeye devam ediyorum. Bundan önce ben 2-3 yemek kaşığı kadar kavrulmuş susam ekledim. Eklemek zorunda değilsiniz. Yoksa tabii ki susam yok diye yapmamazlık etmeyin. Ben olduğu için ekledim. Çok güzel lezzet veriyor. Hatta bu aşamada dilerseniz ceviz dahi ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Ceviz, susam. Evet. Veya işte bu çekirdek içleri falan oluyor ya, onlar da çok yakışıyor. Susam ekledim. Kavrulmuş susam. Yoksa un ekleyerek devam edin karıştırmaya. Artık elimi sokabilirim. Şimdi hamuru nasıl yoğuracağız? Size bu inceliklerden bahsedeceğim. Genelde ben stand üstü mikserimi kullanıyorum. Beni hamur yoğurmayı bilmiyor zannetmeyin. Bakın kenarlarından toparlayarak bu şekilde önce bir hamuru toparlıyorum. Hamur yoğururken arkadaşlar elimizle yoğurduğumuz zaman Un aldıkça eklemiyoruz. Yani size şimdi bunlardan da bahsedeceğim. Mutlaka unu yavaş yavaş ekleyin. Şimdi benden un gramı da istemeyin. Unun miktarı unun kalitesine göre mutlaka etkiliyor arkadaşlar. Bir su bardağına yakın etkileyebiliyor. Bazen 5 bardak kullandığım bir hamurda 4 bardak kullanabiliyorum markasını değiştirdiğim zaman. Bu kadar etkili. Evet, bakın hamur hala yapışık. Ben bu şekilde devam etsem daha çok un dökerim. Ama ne yapıyorum? Kaşıkla elimi şöyle bir sıyırıyorum. Ondan sonra gidiyorum, elimi güzelce yıkıyorum. Temiz elle hamura müdahale edeceğim. Eğer bu şekilde hamura ben müdahale edersem daha çok un götürür. Katı bir hamurum olur ve sert bir ekmeğim olur. Buna dikkat edin. Hamur toparlandıktan sonra elinize hala yapışıyorsa bu şekilde bu tekniği uyguluyorsunuz. Elinizi temizliyorsunuz. Ondan sonra elinizi birazcık yağlıyorsunuz ve hamuru toparlıyorsunuz. Hafif böyle ele yapışan bir hamur. Ama bakın yağ yardımı ile çok kolay bir şekilde hamuru toparlıyorum. İsterseniz bu yoğurmuş olduğunuz kabın içerisinde de mayalayabilirsiniz ama ben temiz bir kaba alacağım. Daha iyi bir görünüm elde etmek için, sizlere gösterdiğim için. Yoksa bu şekilde direkt o kapta da mayalanabilir. Tabanını yağladım. Yoğurmuş olduğum hamuru içerisine alıyorum. Üzerine önce bir streç ile kapatıyorum. Streçiniz yoksa bir poşet kullanabilirsiniz. Temiz bir poşet. Ardından mutfak havlusu ile örteceğim. Mutfağım zaten sıcak. Mutfağın o sıcaklığında masa üzerinde mayalanmaya bırakacağım. Eğer soğuk bir ortamınız varsa battaniye vesaire üzerine örtebilirsiniz. Bir saate yakın mayalandırdım hamuru. Şimdi herkesin evinde olan borcam kullanıyorum. Fırın tepsisi olabilir. Tencerede de yapılabilir tabii ki ama yağlı kağıdım bitmiş olduğu için bu şekilde borcamda göstereceğim. Tepside göstereceğim sizlere. Beyaz standart bir unla da tabanını unlayabilirsiniz. Ben mısır unu ve bu normal beyaz un kullandım. Şimdi bakın hamurum da çok güzel mayalanmış. Tezgahı önce unluyorum. Normalde beyaz un da kullanabilirsiniz ama ben mısır unu kullandım. Daha lezzetli olması için. Tabii ki mısır unu olmak zorunda değil. Hamurumu unun üzerine alıyorum. Şimdi katlama tekniği yapacağız. Bu çok önemli. Hamurumuzu 10 kere şey yapacağız, katlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Artık tabanını bu şekilde topluyorum ve borcama alıyorum. Şu ununu temizliyorum. Evet.
Şimdi üzerini kapatacağım. Yaklaşık bir 30 dakika kadar tepsi mayası yaptıracağım. Bu arada fırınımı da 250 dereceye getirdim. Bir tencere, bir kap ile içerisine su koydum. 250 derecede sıcak fırına koymalıyız mutlaka yumuşak bir ekmek istiyorsak. Bıçak yardımı ile veya bir jilet yardımı ile ekmeğimize kesikler atıyoruz mayalandıktan sonra. Taş gibi sert bir ekmek istemiyorsanız ısınmış sıcak bir fırında pişirmelisiniz ekmeğinizi. Bir tencere ile de su koydum fırının içerisine. İlk 20-30 dakika sulu bir şekilde pişecek. Ardından suyu çıkartacağım ve kendi halinde güzelce kızarana kadar pişmeye bırakacağım. Bu şekilde ben ekmeğime şekiller verdim. Çok da güzel oldu. Bakın suyu bu şekilde koydum. Herhangi bir kase ile de koyabilirsiniz fırına dayalıklı. Yaklaşık 1 saat kadar pişireceğiz. Fırından fırına pişme süresi değişebiliyor. Alt üst ayar kullandım, fansız. Suyu çıkartıyorum. Pişmeye devam ediyor. Ve fırınım pişti, ekmeğim pişti. Çok güzel bir şekilde kabardı. YouTube'da ve Instagram'da hikayemde de paylaştım. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yapmış olduğunuz ekmekleri bana DM'den gönderin. Beni etiketleyin yapmış olduğunuz ekmekleri sizleri sayfamda, Instagram sayfamda paylaşayım. Tadımız Tuzumuz Instagram sayfam. Yine aynı isimde. Bu şekilde havlu ile kapatıyorum. Üzerine biraz soğusun istiyorum. Aslında bir gün beklese gözeneklerini çok belirgin bir şekilde sizlere gösterebilirim. Ama hemen artık iftar vakti de yaklaşmıştı. Daha ekmeğim ılık, soğumadı. Tam soğumadı bile. Yarısını da komşuma gönderecektim. Hemen kestim. Yumuşacık ve iftardan sonra sadece bu kısım kaldı. Sizlere şimdi göstereceğim. Dilimleyip o yumuşaklığını. Bakın yumuşacık. Pamuk gibi. Dışı sert, içi yumuşacık. Harika bir ekmek oldu. Görmüş olduğunuz gibi ekmek yapmak çok basit. Ama püf noktalarına uyarsanız güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Bakın hem gözenekleri çok güzel, hem yumuşacık, hem lezzeti de oldukça güzeldi. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Benden istediğiniz, dilediğiniz tarifleri aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz. Güzel dileklerinizi bekliyorum. Emoji de olsa yorum bırakmanızı istiyorum. Bana destek olmanızı istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmeden geçmezsiniz. Allah'a emanet olun hepiniz.